Merhaba arkadaşlar, bu maketimizde gözün yardımcı oluşumlarını inceleyeceğiz. Öncelikle burada orbita boşluğunu görüyoruz ve orbitanın arka tarafındayız şu anda. Şurada gördüğümüz boşluk sinüs sphenoidalis, sfenoid kemiğin cisminin içerisinde bulunan yapı. Hemen onun üzerinde sinüs cavernosus'u görüyoruz. Sinüs cavernosus'un da komşuluğunda nervus opticus'un çaprazı yani chiasma opticum, opticum'u görmekteyiz. Sinüs cavernosus'un içerisinde iki tane yapı vardı. Bir tanesi arteria carotis interna, diğeri nervus abducens. Sinüs cavernosus'un dış tarafında ise üçüncü, dördüncü kafa çifti yani nervus oculomotorius, nervus trochlearis ve de beşinci kafa çiftinin ilk iki dalı yani nervus ophthalmicus ve nervus maxillaris yer alıyordu. Burada sinüs cavernosus'u ve komşuluğundaki yapıları görmüş olduk. Arteria carotis interna burada canalis caroticus'tan, temporal kemikteki canalis caroticus'tan geçerek kafa içerisine dahil olmuştur. Şurada nervus, max, nervus trigeminus'a ait ganglion genicul'den daha sonraki dalları görmekteyiz. Nervus ophthalmicus, fissura orbitalis superior'dan orbita boşluğuna dahil olmuştur. Nervus maxillaris foramen rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya geçecektir. Nervus mandibularis ise foramen ovale'den geçecek ve kafayı terk edecektir. Şurada nervus ophthalmicus'a ait dalları görmekteyiz. Bunlardan bir tanesi nervus frontalis. Şurada nervus musculus levator palpebrae superioris'in üzerinde ilerler. Daha sonra e, alına geçerek alın bölgesinin innervasyonunu yapar. Nervus supratrochlearis ve nervus supraorbitalis dalları ile. Şurada nervus trochlearis'i görmekteyiz. Musculus obliquus bulbi superior'u innerve etmektedir. Burada musculus levator palpebrae superior olduğunu söylemiştik. Hemen onun altında da musculus rectus bulbi superior yer almaktadır. Şurada da musculus rectus bulbi lateralis'i görmekteyiz. Hemen şurada gördüğümüz yine arteria nervus ophthalmicus'un bir dalı olan nervus lacrimalis. Şurada da nervus facialis'in parasempatik liflerini e, taşıyan e, dalları, e, sinir liflerinin e, glandula lacrimalis'e gelişini görmekteyiz. Evet, burada glandula lacrimalis'i görüyoruz arkadaşlar. Glandula lacrimalis musculus levator palpebrae superioris tarafından ikiye bölünüyordu. Şöyle gördüğümüz pars orbitalis ve pars palpebralis olmak üzere bu yapıyı görmekteyiz. Şurada göz küresinin palpebra superior ve palpebra inferior'a ait yapılarını inceleyeceğiz. Şurada gördüğümüz tarsus superior ve tarsus inferior. Bunların Yapısını şu şekilde gösterebiliriz. Tarsus superior ve tarsus inferior. Yine tarsus superior'un üzerinde kalan bölüm septum orbitale adını alıyordu. Yine tarsuslar ligamentum palpebrale laterale ve ligamentum palpebrale mediale ismi verilen ligamentler, bağlar aracılığıyla kemiğe tutunuyordu. Şu iç kısımda caruncula lacrimalis adı verilen bir kabartı görüyoruz. Glandula lacrimalis salgısını göz küresinin üzerine boşaltır. Bu alttan ve iç, üstten gelip gözün iç bölümüne gelir. Burada caruncula subungualis, caruncula lacrimalis'in hemen üzerinde punctum lacrimale superior ve inferior denilen delikler vardır. Buradan canalicus lacrimalis superior ve inferior'a geçer. Buradan saccus lacrimalis'te toplanır. Saccus lacrimalis'ten daha sonra canalis nasolacrimalis aracıyla meatus, meatus nasi inferior'a açılacaktır.
Nasolacrimalis. Nasolacrimal.
Ductus nasolacrimalis meatus nasi inferior'a açılacaktır. Şöyle göz kaslarını incelemeye devam edelim. Şurada musculus rectus bulbi superior, musculus rectus bulbi lateralis, musculus rectus bulbi medialis ve musculus rectus bulbi inferior kaslarını görüyoruz. Şurada musculus obliquus bulbi inferior, şurada da musculus obliquus bulbi superior kaslarını görmekteyiz. Evet. Tekrar edelim kaslarımızı. Şurada musculus obliquus bulbi superior, musculus rectus bulbi medialis, musculus rectus bulbi inferior ve musculus obliquus bulbi inferior kaslarını görmüş idik. Buradaki sinir liflerini daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Bunu daha önce de nervus trochlearis olduğunu söylemiştik. Şurada nervus nasociliaris'i görüyoruz. Nervus nasociliaris'in nervus ethmoidalis posterior ve nervus ethmoidalis anterior dallarını görebiliriz. Şurada ganglion ciliare dediğimiz yapı görülmektedir ki ganglion ciliare üçüncü kafa çiftinden gelen parasempatik liflerin sinaps yaptığı gangliondur. Buradan kalkan postsinaptik parasempatik lifler nervi ciliares breves aracılığıyla göz küresine dahil olur. Yine sempatik lifler de nervi ciliares longi aracılığıyla göz küresine dahil olur. Şurada da nervus oculomotorius'un musculus rectus bulbi inferior, medialis, superior ve obliquus inferior ve levator palpebrae superior'e verdiği dalların bir kısmı görülmektedir. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili konuşacağımız konular bu kadar. Başarılar diliyorum arkadaşlar.